Merhabalar arkadaşlar, ben Okan Arkboğa, piyano eğitmeniyim. Bugün altıncı dersimizdeyiz ve yeni bir etütle devam edeceğiz. Şimdi isterseniz hep beraber yeni etütümüze bakalım. Şimdi bugün geçtiğimiz bir önceki parça gibi aynı şekilde iki anahtarımızın da sol olması, yani el pozisyonumuzun bu şekilde devam ediyor olması. Ee, isterseniz sağ eli bir dizek olarak bir alalım, başlayalım. Parçanın gidişatı neymiş görelim. Son, iki, üç, dört. Bu şekilde sağ elimizin bir gidişatı var. Evet, sol elimize hemen bakalım. Evet, ilk satırı çaldığımızda bu şekilde bir e, yönlendirme yaptığını gördük. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Daha önceki parçalarda yaşadığımız bir olay. E, do, re, mi, fa, sol el pozisyonumuz, temel pozisyonumuz bu şekilde. Ama bizi bazı yönlerde, bazı ölçülerde si sesine yönlendiriyor. Yani birinci parmağımız sabit, gördüğünüz gibi diğer dört parmağımız si'ye odaklandığı için birer tuş geri gidiyor. Sonra düzeltiyoruz. Zaten si notasının ne olduğunu biliyoruz. Nerede gerektiğini, kayması gerektiğini de göreceğiz. Bu şekilde yine pratik yapıyoruz. Evet, şimdi parçanın tamamını alalım. İleriki değişikliklere tekrardan bakarız.
Evet. Zaten biraz önce ilk satırı bir değerlendirme yapmıştık. Ee, ikinci ölçüde bunu birinci ölçüde yaptıktan sonra ikinci ölçüde si, sol, re, sol, hemen daha sonra do, sol'e çeviriyoruz. Üçüncü ölçümüzde do, sol, mi, sol şeklinde. Dördüncü ölçümüzde yine üç yaptıktan sonra bir si, sol, re, solümüz daha var. Sonra düzeltiyoruz. Yine sol elle devam edelim. Altıncı ölçümüzde do, sol, mi, sol yapar, yaptığımız esnada beşte, altıda do, la, fa, la. Yani la notasıyla birinci parmağımızı bir tuş ileri getirerek la notasını basmış oluyoruz zaten. Do, la, fa, la dedikten sonra do'yu bastığımızda biri eski haline olması gerektiği yere tekrardan çekiyoruz. Şimdi beş ve altıyı birleştirerek bir yapayım. Daha net anlaşılsın. Do, sol, mi, sol, do, sol, mi, sol, do, la, fa, la, do, sol, mi, sol şeklinde. Tekrardan devam ediyorum. sekizinci ölçüye kadar do, sol, mi, sol. Bu yedinci ölçü. Şimdi sekize geldik. Tekrardan do, la, fa, la. sekizin içerisinde yine do, sol, mi, sol'e dönüyorum. Dokuzuncu ölçümüz do, sol, mi, sol, do, sol, mi, sol. Sonra si, sol, re, sol. Tekrardan düzelttim. Do, sol, mi, sol, do, sol, mi, sol, do, sol, mi, sol. Yine si, sol, re, sol, do, sol, do. Şimdi farklı olarak iki farklı hareket var. Ne yapıyoruz? Do, sol, mi, sol, si, sol, re, sol. Daha sonra do, sol, mi, sol, do, la, fa, la. Bu kadar. Sağ sol elde do, sol, mi, sol dışında iki farklı hareket var. Hemen sağ ele geçtiğimiz zaman beşinci, ikinci ölçüde, ikinci satırda beşinci ölçüde şöyle bir değişiklik var. Şimdi atıyorum dördüncü ölçüden alayım. Re, do, re, mi, do iki dedim. Sonra ikinci satır, yani beşinci ölçüde ikinci satırın başında parmağım, ikinci parmağım mi sesine gitmek zorunda. Çünkü mi notasının üzerine iki numaralı parmağı yazmış. Yani ben ne yapıyorum? Elimi taşıyorum. Mi, mi, fa, sol, sol, la, la. Neden taşımış olduğumu şimdi anladım. Çünkü beşinci parmağımın la'ya yetişmesi gerekiyordu. La, la, sol, fa, mi. Mi, mi, fa, sol, sol, la, la, sol dedikten sonra üçüncü satırı, son satırın dokuzuncu ölçüde, yani hemen başında ilk başladığım şekle dönüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü çalışmamızın da sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.